Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kral Şakir'in özel serisini tanıtacağım. Bakın, özel serisi. Neymiş? El işi, bulmaca, boyamaca. Muhteşem çıkartmalar sayı 5. Bakayım. Oo, çok güzel dezenfektanlar. Kral Şakir. Burada bulmaca var. Farkı buluyor. Burada eksik labirent. Buraya yapışkan yapıştıracağız soru işaretine. Boyama. Ve yarış arabası buralara da hep yapıştıracağız. Poster var burada. O yapışkanlar. Havalı şey var.
Bir sticker.
Evet. Aa, Cumburlop'un da yapışkanı var. Oo, rock.
Hangisini en çok beğendin?
Bunu. Şakir. Balık Şakir. Mikrop avcılarından Necati Bağlı Ses. Burada oh my god. Çok güzel. Kral Selam. Bu iş tam bana göre. Deniz Anası Müzeyyen. Bu full cumburlop. Bu balıklar. O havalı. Hadi yapalım. Ama iyi yedik. Çok güzelmiş. Ah, diğer kalanı posterim. Burada ne diyor? Serbest atış. Resim bittiğinde buraya bir yapışkan yapıştırın diyor. Madalya. Ödül. Böyle yani buralara bir şey, balıklar filan yapıştıracağız. Bu neymiş? Say bakalım. Aşağıdaki tabloda kaç tane Şakir, kaç tane Remzi, kaç tane Necati, kaç tane Tanju var? Yanıtları da irade.
Peki sen gözlerine sayabilir misin?
Nasıl yani?
Mesela bir sıraya bak. Bir sırada kaç tane Şakir olduğunu bakar bakmaz görebilir misin?
Evet. Şu an görüyorum. Kaç tane olduğunu söyleyeyim. 1, 2, 3.
Parmakla değil, gözle.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10.
Yani?
10 tane Şakir var arkadaşlar.
Yes.
Necati'den de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane Necati var arkadaşlar. Şimdi Remzi'ye geçelim. Oo, Remzi de fazlaymış. 1, 2, 3, 4, 5.
İçinden sayabilirsin bunları.
Evet.
11 arkadaşlar, 11 tane Remzi var. Tanju'yu sayalım son olarak. 9 tane Tanju var arkadaşlar burada. Yanıtları dairelerin içine yaz demiş. Bu yanıtlar işte Şakir 10'du, Necati bilmem 9'du, Remzi 11'di, Tanju 10'du galiba. Onları yazacağız işte. Burada denge oyunu. Arkadaşlar bol bol like gelirse bunların etkinliklerini yapacağız. Bol bol like atın. O yüzden. Burada yine bir boyamacı var. Vay, güzel.
Ayrıca sürekli like atan arkadaşlara bir Şakir etkinlik kitabı hediye edebiliriz.
Evet, edebiliriz.
Bu like'ları takip edelim.
Aynen öyle arkadaşlar. Yani 100.000 like gelirse büyük bir çekiliş var. O da bir sürpriz.
Wow. Wow.
Kral Şakir'li değil ama başka bir şey. Böyle bir şey ama sürpriz yani. O çok seveceğiniz bir şey ama. Ama artık 1000 like gelirse yani aboneler 100, 200 falan olsun.
Abonelerinden kimlere seslenmek istersin?
Nasıl yani?
Kimlere seslenmek istersin burada? Hangi abonene?
Mesela Emir,
Sonra
Aras mesela. Emir benim sınıf arkadaşım, Aras da normal arkadaşım.
evet.
Evet, onlara selam. Lütfen Emir ve Aras, size sesleniyorum. Bu videoya like atın lütfen. Çekilişte belki size çıkacak, hiç belli olmaz. Bakın burada da en sevdiğim kısım bura oldu arkadaşlar. Bakın burada kalem var ya, bildiğimiz kalem. Onların şeyini yapıyoruz arkadaşlar. Büyüğünden yardım al diyor. Bakın bunu keseceğiz, kalemimize yapıştıracağız. Daha eğlenceli olacak arkadaşlar. Abonemiz 232 ya da 230 falan olursa yine bir çekiliş olacak.
Ya.
1000 like gelirse, 230 abone olunursa gerçekten büyük bir sürpriz sizi bekliyor arkadaşlar. Bakın burada Şakir maskesi var. Evet, bu kadar arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, bol bol abone, bol bol like. Görüşürüz.